Evet arkadaşlar, güzel bir klasik araç koleksiyonumuzu sizlere tanıtacağız bu videomuzda. Bu klasik bir kamyonet. Tahminimce Fransız yapımı. Çok güzel bir alet. Şöyle gördüğünüz üzere çekici acil emergency servis 24 saat çalışmakta. Bu gördüğünüzde İkinci Dünya Savaşı'nda kullanılan bir araç. O zamanlarda komutanların bindiği bir araba. Şu gördüğünüz itfaiye de tahminimce Alman yapımı yine. Alman yapımı ve güzel bir araç. Üst katımız zaten ticari araçlara ayırdık. Bura ticari taksi, klasik Amerikan ticari taksisi, çok meşhur olan Amerikan ticari taksilerinden. Bu gördüğümüz taşıma aracımız şimdi pick-up diye geçen araçlardan. Yine çok güzel bir araç. Meşhur çiftçi kamyonetimiz. Amerika'nın en meşhur markalarından bir tanesi. Şu alette çok klasikleşmiş bir araç. Şu anda bile herkes edinmeyi çok isteyebilecek tarzda bir minibüs. Bu Skal basımızda okul aracı olarak çok tatlı bir şekilde burada görüyorsunuz. Stop aracın durmasını sağlayan arkadaki araçların. Çok güzel yapmışlar. İkinci katımızda da eski klasikleşmiş arabalarımız var. Böyle bir üstü açık kabrio model. Tahminimce 1950'li yıllara hitap eden bir model. Yine en meşhur arabalardan birisi. Yıllarca Türkiye'de de kullanılmış bir araç. Efsaneleşmiş, özellikle 64 ve 68 modelleri efsaneleşmiş bir Amerikan aracı. Gördüğünüz gibi harika tek kapılı yine kabrio bir model. Bu aracımızsa <clears throat> ilk modeli gerçekten çok efsaneleşmiş. Şu anda bile halen daha kullanılan, bayanların özellikle tercih edebileceği harika bir araç. Yine spor bir model. Yine böyle sarı bir otomobilimiz var. Amerikan patentli yine. Çok harika kabrio bir model. Şu anda bunları bulmak, orijinalleri bulmak gerçekten çok zor. Bu da özellikle mafya filmlerinde kullanılan çok klasikleşmiş harika bir model yine.
Özellikle Love Story'de geçen ve aşk filmlerinde kullanılan çok klasikleşmiş harika bir otomobil. 1940, 43, 45'li yıllara hitap eden bir araç. Bu modelimizde ise yine <clears throat> Alman yapımı çok sağlam ve güçlü bir kabrio modelimizi görüyoruz. Efsaneleşmiş bir markanın ilk modellerinden. Burada da ondan sonrasında çıkan klasikleşmiş bir modelimiz var. Yine efsaneleşmiş aynı markanın farklı bir modeli. Burada station bir arabamız var. Kırmızı beyaz. Özellikle İstanbul'da 1970 ile 80 arasında kullanılan dolmuşlarda çok fazlasıyla kullanılan bir modeldi. Harika bir araç. Burada da Rus yapımı bir aracımız var. Klasik memur otomobili olarak görünüyor. Tip olarak falan. Ama çok şirin ve tatlı bir araba. Burada da yine efsaneleşmiş Amerikan markası bir aracımızın üstü açık kabrio modelini görmekteyiz. Sizlere bu klasikleşmiş koleksiyonumuzu tanıttığımız için çok mutluyum.